Birçok hastamda karşılaştığım sorun şu, işte daha önce gittikleri klinikte veya işte değerlendirilen yerde e, elinde bir grafiğiyle geliyor. Diyor ki hocam diyor geniz eti varmış çocuğun, işte grafide de belli bunun alınması için. Şimdi geniz eti için değerlendirmesi için acaba grafiğe gerek var mı? Bazı zamanlarda evet ama çoğunlukla hayır. Boşuna çocuğun ışın alması bence gereksiz. Niçin? Çünkü geniz eti biz evet büyük olduğu durumlarda ameliyat ediyoruz. Çok büyük durumlarda, ama birçok durumda küçükken de ameliyat edebiliyoruz. Çünkü geniz etinin büyük veya küçük olmasından ziyade ne ürettiğine bağlı. Yani çok küçük bir geniz eti eğer çok enfeksiyon tutuculuğu varsa onu biz yine de kazıyıp alıyoruz. Yani büyük olmasına gerek kalmıyor. Veya belli bir miktardaki büyük geniz eti, işte bu geniz eti büyük, orta derecede büyük. Ameliyat gerekir mi? Hayır, birçok durumda gerekmez. Yarattığı sorun nedir? Eğer çocuğu e, uyutamıyorsa, horlatıyorsa, enfeksiyonlara neden oluyorsa, kulağında problem yaratıyorsa evet ameliyat yapmak lazım, geniz etini almak lazım. Ama hiç bunları yapmıyorsa, ki yapmayan çok çocuk vardır. Orta derecede büyüktür geniz eti ama probleme yol açmaz. Bunlar da çok da ellememek gerekir. Yani veya e, tutup her şeyde grafiyle değerlendirmek yerine endoskopiyle bakıp geniz etinin büyüklüğünü saptamak veya içeriğini saptamak. Büyüklüğünden ziyade içeriği daha önemli. E, veya kliniğiyle, hani endoskopla bakılamasa bile klinik şikayetlerle hasta uyuyor, uyurken horluyor mu? Nefes kesilmesi var mı? Soracağımız çok önemli soru. Nefes kesilmesi çocukta tahammül edilmeyecek bir durum. Bir kere bile olsa nefes kesilmesi mutlaka onun giderilmesi gereken bir durum. Erişkindeki gibi değil. Horlaması var mı? Nasıl solunum? Mesela biz ondan konuşurken ağzı kapalı mı, açık mı? Sürekli enfeksiyon oluyor mu nazofarinks kaynaklı, yani geniz eti kaynaklı? Bunları çok da iyi değerlendirmek lazım. Aksi halde geniz eti normal olup bademcikleri büyük olan, burun içi etleri büyük olan, geniz eti değil, burun içi etleri büyük olan birçok sorunun sorunları geniz etiymiş gibi karıştırılabiliyor. Çekilen grafiler de sonuçta mutlaka bize yol gösteriyor ama çekilen grafi birçok defa gereksiz boşuna ışın almak oluyor. Çünkü biz onu klinik olarak kolay ayırt edip tanıyabiliyoruz ve endikasyonumuzu koyabiliyoruz.